Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Billy Run Star oynuyoruz. Billy Run yazsanız çıkar. Zaten bunu kanalımdakiler izleyip görmüştür. Bu seriyi 3. bölümünü çekiyoruz. Şimdi ilk başta biz burada koşuyorduk. Sonra buna, sonra buna, sonra buna, sonra buna, sonra buna geçtik. Sonra yarıştık, yarıştık, yarıştık. Ve sonrasında buraya geçmiştik. Burada da buraya, buraya, buraya ve buraya ve buraya geçmiştik. Şimdi burada bir çalışıp geleyim, evet, çalışıp geleyim. Bekleyin. Sakın gitmeyin. Arkadaşlar 50 milyon yaptım. Şimdi inim. Şöyle bir yarışa katılalım be. O 20 milyon kupa yapmam lazım. Bence bayağı geçerim ya. Lan önümdekini daha geçemiyor mu ya? Geçerim, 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 geçerim. Hadi geç, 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 geç. Telefonu kıracağım, telefonu kıracağım. Ya. Ya burayı geçmek çok zor. Hep 78K veriyor. Çünkü kral çalışamıyorum. O zaman ben bir yana geçmek için kaç istiyor? 60 milyon yapıp geleyim. Bekleyin ha, gitmeyin bir yere. Evet arkadaşlar, 60 milyon yaptım. Şimdi bir şuraya girelim. Bakın burada 174 veriyor. Burada 131K veriyor. Çok katkıda bulunacaktır. Şöyle. Bir yarışa katılalım tekrardan. Bir dakika. Çılgın deve kuşu. 1 milyon 12 milyon. Bu bölümde oraya gidemem. Basıyorum, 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 basıyorum. Amacım bunu yenmek. Amacım bunu yenmek. Amacım bunu yenmek. Hayır.
Arada bir salise var. Şaka mı? Şaka mı? Buraya bir şey gelmiş bu arada. Şuna bir gireyim açayım. Kötüm o. Bakın. İn bir. Burada çok kullan. Bakın. 3 tane evil mantisim var. Büyük içine zanaat diyorum. Ve şimdi en iyisini tak diyorum. Oho. Ama bu arkamdaki çok büyük. Çünkü onu 2 kez birleştirdim. Bunun yanındakiler daha az birleştirilmiş. Burada bu arada ayakkabılar var. Ya ben daha bunu yeni öğreniyorum ya. 345K veriyor. Arkadaşlar siz böyle bir hata yapmayın. Oynarsanız böyle bir hata yapmayın. Siz böyle bir hata yapmayın. Bu arada artık beni geçemez o. Burada 70 bine yeni bir ayakkabı verdi. 70 milyon hızım var işte. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Oyun kasmış da olamaz. Bir dakika. Oyun donduysa burası. Oyun da kasmamış. Oo, bu arada sonra burada pro varmış. İneyim şimdi bakayım. Abi niye olmuyor? Neyse. Ben bu yarışa katılıp artık yeter ya. Şu deve kuşum yeter. Geçtim, geçtim. Hadi bay bay, arkada kal. Üçüncü oldum. Aslanın geçemem şu an imkansız.
Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıp gireyim. Olmuyor çünkü. Ben eskiden bunda olsa bile. Bir dakika, burada bir şey daha var. He, yok. Ben bir çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Burada bir şey gelmiş gene. Evet, doğru. Hatırladım. Anladım yani. Çiçek peri mi? <gasps> Oha! Ne veriyor? Ne veriyor? 250 katı mı? Lan! Bu arada şuradan bir o da katkıda bulunacak çünkü. Ben bir şuraya gideyim. Çok şanslıyım ya. Şuradan şöyle. Yok abi, açılmıyor. Açılmıyor. Ben onda değilim zaten. Bana çok iyi pet gel. Milyon milyon mu? 1 milyon 1 milyon kasıyorum şu an. O pet acayip iyiymiş. Bir de o düşünsenize, ondan iki tane daha çıkıyor. 100 milyon yapıp bir oyuna gireceğim. Amacım şu event'ı kasmak. Event çünkü takıldı. Artık ben sizi geçiyorum. 200 milyon hızım var lan. Hayırdır? Geçersin ben oradan. Event'a geliyor mu peki? O da var. He, Event'a geliyor bak. Otomatik yarışa bağlayayım. Event'ı kassın durmadan. Tamam mı? Siz burada bekleyin. Evet arkadaşlar, tam olarak 5 tane event. Yani 5 tane pet açacağız. Hızlı kapağı ne? He, anladım. Şöyle bir şunu takalım. Ben onsuz yarışmışım. Şöyle. Birinci pet. Şu 900x boost gelse. Şenlenirim ya. Ama gelmez. Kötü mantis iyi.
Gene kötü mantis. İyi. Bir tane daha gelirse onları bir üçleyeceğiz. Yes. Bu iyi oldu bak. Kötü değil. Ama bir tane daha 900x. Bu hadi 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 hadi. Hadi. Yok abi. Şöyle gelip bir evil mantisleri. Kötü mantisleri, bir de evil mantis. Şunları birleştir. Sonra bunları birleştir. 59. En iyi takım diyorum ya artık. Wow, wow, wow. Şöyle devam edelim. Şöyle. Ben biraz kasınıp geleyim. Evet. 300 milyon hayırlı olsun. İn. İn hemen yarışa yarışa. Son kez yarışıp videoyu kapatacağım. O aslanı yener miyim? O aslanı yener miyim? Yok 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 yok. Yenemem, imkansız ya şu an. O 1 milyon, 1 milyar istiyor. 1 milyon da değil. Milyon olsa zaten onları rahat yenerim. Videomuz bu kadardı. Sizler için hemen bay bay değil. Event'a bir şey geldi. Ya yarıştan da çıkamıyorum, dur. Aha açtım, bebek Tyrannosaurus geldi. Ya ne oluyor? Otomatik yarış kapadım. Bir tane daha pet açacağım. Şöyle aç. Videonun sonu çok kötü bitti. Petler yüzünden. Ama bye bye. 300 milyon yaptım. Bunu unutmayın.